Onun için 30 Mart seçimleri farklı bir seçimdir. Bundan önceki seçimlere benzemiyor. Ne 2004'teki yerel seçimlere, ne 2009'daki yerel seçimlere hiç benzemiyor. Bu Türkiye'nin geleceğinin belirleneceği bir seçimdir. İstikrar ve güven ortamı sürsün mü, sürmesin mi? Tekrar Türkiye hasta adamla yatağa düşsün mü, düşmesin mi? Dünyada, vahşi dünyada adaleti tesis etsin mi, etmesin mi? Sömürü devam etsin mi, etmesin mi? Gibi siz de zihninizden bunları çoğaltabilirsiniz. Bu seçimin böylesi bir önemi var değerli dostlar. Onun içindir ki bu farklı seçime farklı hazırlanmamız lazım. Teşkilat mensupları olarak kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ana kadememiz farklı hazırlanmalı. Çalışmalı, çalışmalı, çalışmalı. Disiplinli, programlı çalışmalı. Samimi, iyi niyetli, hasbi bir şekilde çalışmalı. Bunların altını çiziyorum. Niye çiziyorum? Her çalışmanın sonunda başarıyı yakalayamayabilirsiniz. Ama her başarının altında çalışmanın olduğunu bilmelisiniz. Samimi çalışırsak, disiplinli çalışırsak, planlı çalışırsak, hasbi çalışırsak, bu ülkeyi düşünerek, bu ili düşünerek, bu ilin ve ülkenin insanlarını, dünya insanlarının durumunu düşünerek çalışırsak, Cenab-ı Hak önümüzü açacak ve bizlerin de inanmadığı, hepimizin böyle şok olduğu çok farklı bir sonuçla başarıyı elde etmiş oluruz. Onun için çalışmak bizden, takdir Cenab-ı Hak'tan. Bizim işimiz çalışmak. Takdir edecek Cenab-ı Hak'tır. Onun için biz sorumluluklarımızı, yükümlülüklerimizi yerine getirelim. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın takdirine sunalım. 30 Mart akşamı sandıklar açıldığında evet, yüzü gülen AK Partililer olmalı. Yüzü gülen AK Parti'ye gönül verenler olmalı. Yüzü gülen ilçelerimiz olmalı. İlimiz bir bütün olmalı. Yüzü gülen Türkiye olmalı. Yüzü gülen Türkiye sınırları dışarısındaki bize gönül bağlamış, Türkiye'ye gönül bağlamış o mağdur, mazlum insanların olmalı.
İnşallah yüzümüzün güleceğine inanıyorum. İnşallah bu noktada yüzlerimiz gülerken bir görevimizi daha ifa etmiş olacağız. Bugüne kadar bizim başımızı öne eğdirmedi. Onurlu ve omurgalı bir şekilde dünyada bizi temsil etti Genel Başkanımız, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Onun boynunu öne eğdirmemiş olacağız. Belini dik tutmuş olacağız. Bize yakışan da bu olmalı. Onun bütün beklentisi Manisa Büyükşehir'in AK Partili olmasıdır. Bütün umudu budur. Çünkü bana söylediği şu, burada meydanda da beni sizlere emanet etti biliyorsunuz. Siz onun emanetine zaten ihanet etmemek için direneceksiniz. Çalışacağız. Bunu biliyorum. Efendim, sizin seçtiğiniz, sizin adınıza temsil edecek Hüseyin Tanrıverdi de 11 yıldır seçtiğiniz milletvekili yaptınız. İnşallah bugüne kadar sizin boynunuzu öne eğdirecek bir kirlilik içerisinde olmadım. Bilesiniz ki seçtikten sonra bu sefer Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde de sizin boynunuzu öne eğdirmemek için çalışacağım.